Merhaba arkadaşlar, Efeler Mahallesi'ndeyiz. Yine güzel bir sitemizin tanıtımını yapacağız. Son 2 adet villamız kaldı. Gerçekten mükemmel villalar. Daha önce buranın çekimini yapmıştım, hatırlarsınız. İzleyenler kesinlikle hatırlayacaktır. Güzel bir site arkadaşlar. Ortada geniş bir havuzumuz var. Akıllı sistem, tamamen lüks bir villayı tanıtacağım. Şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, çevrede şu an tadilat işlemleri devam ettiği için sesler rahatsız edici olabilir. Geniş bir havuzumuz var. Komple tur atalım hatta böyle bahçeyi. Şöyle göstereyim arkamda. Geniş bir peyzaj alanına sahip güzel villalar. Toplamda 16 adet villamız var arkadaşlar. Son 2 tane kaldı. Köşedeki villayı tanıtacağım. Daha önce buranın çekimini yaptığımda örnek eşyalı villayı tanıtmıştım. Eşyasız olanını da tanıtmamı istediler. Diğer taraftan da geçiş var. Ben buradan geçtim. Köşe konumda güzel bir villa arkadaşlar burası. Şuradan şöyle geçelim. Bu şekilde göstereyim. Güvenlik kameramız burada takılı. O bitkilerden şu bitkilere kadar komple bahçe bize ait. Giriş kapısından girdiğimizde direkt salona giriyoruz. Akıllı sistem bir ev arkadaşlar. Burada akıllı sistem kumanda panelimiz var. Şuradan hemen elektrikleri mesela kapatıp açalım. Bunu telefonunuza indireceğiniz aplikasyonla da yapabiliyorsunuz. Buradan suyu, buzdolabına kadar her şeyi kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Giriş kapısının karşı tarafında güzel bir mutfak alanımız var. Gerçekten çok hoş bir mutfak alanımız var arkadaşlar. Burada da led spotlarla aydınlatılmış.
Mesela benim burada dikkatimi çeken konulardan birisi de bunlardı. Gerçekten iyi düşünülmüş. Kalabalık aileler için özellikle çok kullanışlı. Burada da var. Pardon. Burada da var. Aynı şekilde. Kullanışlı güzel bir mutfak. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı. Buranın eşyalı halini görmüştünüz zaten, örnek eşyalı. Tavanlar spot aydınlatma. Bu cam filmli cam, yani panjuru kaldırdığınızda da dışarıdan içerisi gözükmüyor. Böyle bir televizyon ünitemiz var. Çok şık olmuş, güzel olmuş arkadaşlar. Merdiven altı yine lavabo olarak değerlendirilmiş. Kullanışlı, güzel bir lavabo yapılmış oraya. Burada da küçük bir depo alanımız var. Malzeme kalitesi çok iyi arkadaşlar. Özellikle malzeme kalitesi mükemmel. Hemen şuradaki ışıkları da açalım. Orta katta merdivenden çıktığımızda sağ tarafta şu an ışığını açayım. Pardon. Geniş bir banyo lavabomuz var. Buraya cam gelecek. İstenirse boydan, istenirse yarım cam yapılacak isteğe göre. Çok geniş, kullanışlı, güzel bir banyo lavabo. Hemen sağında da bir odamız var. Şuradan panjurları da açalım. Balkonu da göstereyim. Güzel geniş bir odamız var arkadaşlar burada. Her odada televizyon merkezi sistemimiz hazır. Şöyle eğilerek geçelim. Diğer odadan da bu odadan da balkona çıkışımız mevcut.
Hemen sağ tarafta bir odamız daha var. Buranın ışığı yok ama panjuru açayım. Biraz aydınlık olsun içeri. Bu şekilde daha net görebilelim. Evet, böyle daha iyi. Güzel geniş bir odamız var arkadaşlar. Aynı balkona oradan da çıkışımız mevcut. En üst katta da buranın ışıkları. En üst katta da merdivenden çıktığımızda sağ tarafta terasımız. Hemen merdivenin karşısında da ebeveyn banyolu odamız mevcut. Güzel, kullanışlı bir oda arkadaşlar burası da. Dediğim gibi burada bir de ebeveyn banyomuz var. Makine yerleri burası için ayarlanmış. İstenirse terası kapattırıp oraya da koyabiliriz. Ve son olarak da güzel bir terasımız var. Buranın ışığında sorun var galiba. Bu avize çok güzeldi. Geniş bir de terasımız var arkadaşlar. Hemen şu alanda zaten daha önce videosunu çekmiştim. Tam şurada bizim inşaatımız devam ediyor. Buranın da ayrıyetten bir çekimini yapacağım tekrardan. Geniş bir terasımız var. Terasın üstünü istenirse <laughs> kapatma şansımız var. Konuşamadım. Rüzgar bugünlerde çok esiyor. Hemen şöyle göstereyim. Karşı taraf otel. Bundan sonra zaten yeşil alan var. Sit alanı var arkadaşlar. Geniş güzel bir villa. Özellikle şu banyo çok iyi. Toplamda 4+1 güzel bir villa tanıttık.
Evet arkadaşlar, villamızı izlediniz. Son iki adet villamız kaldı. Şöyle döneyim. Rüzgarda sesim anlaşılmıyor. Son iki adet villamız kaldı. Site içerisinde havuzlu güzel villalar arkadaşlar. Akıllı sistem, tamamen akıllı sistem. Merkezi konumda. Altınkum'a mesafemiz çok yakın. 3 kilometre civarında, belki daha yakındır. Güzel bir villa arkadaşlar. 1 milyon 50 bin TL satış bedeliyle şu an satışta, alıcısını bekliyor. Hayırlı uğurlu olsun.